Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomda PUBG isim değiştirme yenileme videomda sesim çıkmadığı için bunu tekrardan çekiyorum. Oyunda bir ya da iki hakkınız oluyor. O yüzden bu hakkınızı boşa harcamayın. Şöyle anlatayım. Görev kısmına geliyoruz. Ben yeni açtığım için daha 10. levelim. 10. levele geldiğinizde ödülü almanız gerekiyor. Bakın sol altta seviye 10 ol, ödül alındı. Bunu yapmadıysanız sağ alttan hepsini al diyoruz. Ben dediğim için şu anda ekrana vermiyor. Ama siz yapmadıysanız gelir. Yaptıysanız da envantere gidiyor, onu göstereceğim. Envantere tıklıyoruz. Sağ en altta kutu işareti var. Ona tıklıyoruz. Burada sizin daha kalabalık olabilir burası ama siz arasından şu isim yenileme kartı ID yazanı bulmanız gerekiyor. Bunu kullan diyorum. Şu anki ismim Dandelion. Ne olsun, başka bir şey. Mesela Batman yapayım. Siz ne istiyorsanız ama unutmayın, ya bir ya da iki hakkınız var. Boşa harcamanızı istemiyorum. Tamam dedikten sonra daha önce alınmış bir diyelim. Tamam dedik. Bu da alınmış. 13 olsun. Batman 13. Tamam. Allah Allah. Nokta virgül yapalım. Bu size göstermek için olduğu için önemli değil isim. Tamam dedik. Allah Allah. Neyse, saçma bir isim yapalım. Sonuçta nasıl olduğunu göstermek önemli olan. Yazıyoruz. İsim değişti gördüğünüz gibi sağ üstte. Dediğim gibi oyun boyunca ya bir ya da iki hakkınız oluyor. Boşa harcamayın. Eğer takıldığınız, bilemediğiniz bir yer olursa yorumla sorabilirsiniz. Eğer bu videoyu yararlı bulduysanız beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.